Selam canlarım, ciğerlerim, güzel kızlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi çok seviyorum. Yine sizlere harika bir video ile geldim. İlişki videolarına artık şey diyorum, iyiden iyiye alıştım ve çekmesi de gerçekten çok zevkli. Çünkü e, doğru şeyleri söylemek, daha doğrusu bunları çok fazla duyuyoruz, her yerde duyuyoruz, hepimiz duyuyoruz ama gerçekten bazen öyle bir an geliyor ki insan kendini çok tıkanmış hissediyor ve tam o anda karşına çıkıyor ya, hani öyle bir anda kendini tıkanmış hisseden bir güzel kız kardeşimin, arkadaşımın, dostumun e, öyle bir anında birinin karşısına çıktığını hissetmek gerçekten çok ama çok zevkli. O sebepten dolayı çok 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 mutluyum. Ee, güzellerim, bugün sizlere çok ama çok önemli bir bilgiyle geldim. Ee, daha doğrusu şahit olduğum zaman yaşarken bana çok kötü hissettiren ve şahit olduğum anlarda da gerçekten o erkeği böyle, böyle hayvan oğlu hayvan deyip böyle bir yakasından tutup şöyle bir silkelemek istediğim yani e, anlar yaşandı, şahit oldum. Maalesef kendim de yaşadım. İnsan yaşarken kendini çok kötü hissediyor ve ne yaşadığının farkına bile varmıyor ve neden diye sorguluyor ve yeri geliyor kendinde kusur oluyor, arıyor. Asla kendinizde kusur aramayın. Siz kusurlu değilsiniz kızlar. Böyle bir durumda kesinlikle bunun hiçbir izahı olamaz. Size bir sevgiliniz, bir arkadaşınız, flörtünüz kötü davrandığı zaman size üç madde e, hazırladım arkadaşlar. Araştırdım, buldum. Sizlere çok güzel, böyle çok kısa bir özet diyebilirim. Bunu yapmanız gerekiyor kesinlikle. Bana kalsa direkt silin atın ama işte maalesef yani dışarıdan hani bekara koca boşamak şey e, kolay derler ya. Yani insan içinde bulunduğu zaman maalesef öyle göremeyebiliyor. O sebepten dolayı sizlere bu videoyu çektim. Maalesef ben de öyle şak diye ayrılmamıştım zamanında. Ee, ama sizlere çok güzel üç bilgi vereceğim. üç madde vereceğim. Neyse, giriş fazla uzatmak istemiyorum. Sizlerle böyle sohbet etmeyi de çok seviyorum. Bu arada sizler de bana cevap verin istiyorum. Yorumlara mutlaka yazın. Videoya başlayacağım ama başlamadan önce ufacık bir hatırlatma yapacağım. Yeni karşılaştıysanız eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. bin abone olmamıza çok az kaldı. Sizlerin desteğiyle en kısa sürede bin abone olmak istiyorum. Ee, zili açarsanız da abone ol kısmı yanındaki zili açarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ee, diyorum ve başlasın videomuz. Şimdi güzellerim, bir flörtünüz ya da sevgiliniz, bir birliktelik var yani. Böyle bir yerdesiniz, bir arkadaş ortamında oturuyorsunuz. Size herkesin içinde böyle laf soktu, kötü davrandı. Ne bileyim atıyorum mesela işte bir oyun oynuyorsunuz, okey masası atıyorum.
Eşsiniz. Siz işte orada diyelim ki işte hata yaptınız oyunda, hani böyle bir an boşluğunuza geldi, siz herkesin içinde boz ve çok sinirlendiniz ve bunu sürekli yapıyor ve bu sizi üzüyor. Moralinizi bozuyor. Kavga ediyorsunuz ama aynı davranışları yapmaya devam ediyor daha önce de. Hani diyorsun bir şey desem şimdi yalnız kalınca bir şey desem kavga edeceğiz lanet olsun diyeceksin. Demesen kendi kendine kendi içini yiyorsun falan fişman. Bu arada kızlarım yaz geldi ya, bu sivrisinekler geliyor böyle konuyor ama burama rahatsız <laughs> edip duruyor. Neyse şimdi biz hayatımızdaki sivrisineğe bakalım. <laughs> Sivrisinek diyelim yani onlara. İşte böyle rahat sürekli böyle bir kaşıntı yapıyor sizde diyeyim. Kızlar şimdi öncelikle sınırımızı çiziyoruz. Birinci maddemiz sınırımızı çizmek. Öyle bir sınır çiziyoruz ki bir milim yani yanına bile yaklaşamıyor o sınır. Arıyor ya, açmayacaksınız. Mesaj atıyor ya, yazmayacaksınız. Cevap atmayacaksınız. Şöyle bir, bir, bir on saat, on beş saat ya da bir gün size bir ulaşamasın önce o hayvan oğlu hayvan. Ondan sonra kızlar bakın hiç taviz vermiyorsunuz ama bakın bir milim taviz yok. Tekrar söylüyorum, sizi seven adam olur zaten. Bakın olmuyorsa yürüsün gitsin, dittirsin gitsin. Bu kadar basit. Bakın çok kolay. Sizi seven size düzgün davranır. Hayatındaki kadının kıymetini bilir. Bu erkeklerin başına hep sonradan geliyor. Aklı başına sonradan geliyor. İş işten geçmiş oluyor. Kadın soğudu mu iş işten bitti. Bakın kadın cebe girer, o olur bu olur, çok verir çok verir ama sildi mi bitti. Sonradan akıl gelme diye bizde bir şey yok. Anında kıymetini bileceksin. Her neyse önce sınır kesin bir şekilde çiziyoruz. Arıyor açmıyorsun, işte yazıyor dönmüyorsun. En sonunda hani bir endişe ediyorsun. Önce bir endişe ettireceksin. Sonra bir mesaj atıyorsunuz kızlar. Müsait değilim, müsait olunca dönerim tarzı bir mesaj atabilirsiniz. Yoğunum müsait, yoğunum açamıyorum, yazamıyorum da müsait olunca dönerim diyorsunuz. Bakın yoğunsunuz ve onunla ilgilenemezsiniz o an. Önce bir hani bir dur diyeceksiniz arkadaşlar. Bir dur demeniz lazım. Her aradığında müsa- her zaman müsait olmayın. Bakın işte bu hep böyle biz işte hep böyle bir hani o moda giriyoruz ya. Hani o moda giriyoruz, seviyoruz, sevildiğimizi düşünüyoruz. Çünkü bize böyle düşündürtülüyor, hissettiriliyor. Ondan sonra e, böyle işte sorunlar çıkıyor. Her neyse müsait olmuyorsunuz, yoğunsunuz. Onunla uğraşamazsınız işiniz varken. Önce bir yoğunluk. İşin yoksa da iş üret ya da işin varmış gibi davran canım ciğerim, güzelim bir tanem. Öyle davranıyorsun. Öncelikle bir sınırımızı çiziyoruz. Geçelim ikinci maddemize. Şimdi kızlar sınırımızı çizdik. Bakın önce sınırımızı, sınırımızı çizdik. Yoğun olduğumda dönerim dedin. Şey aman müsait olduğumda dönerim dedin. İkinci maddemize geliyoruz arkadaşlar. Uyarı. İkinci maddemizde uyarı. Şimdi müsait değildin. Şu an işte konuşamam daha sonra dedin. Müsait hani İşin ortasında ona zaman ayırmadın. Müsait olduğunda görüştüm. Yani boş olduğunda görüştüm. Yoğunken önce işin ya da eğlencen. Arkadaşlarımlayım, daha sonra konuşuruz. Bu kadar basit. Bakın her şeyde en öne onu koymak zaten hata oluyor. İkinci maddemiz uyarı. Uyarımızı nasıl vereceğiz? Kesinlikle ama kesinlikle katiyen kızlar telefonu değil. Böyle şeyler telefonla konuşulmaz. Bakın bunlar telefonla konuşulacak konular değil. Telefonda hal sorulur, hatır sorulur ya da özlem giderilir. Bu böyle ciddi meseleleri telefonda asla konuşmuyorsunuz. Hiçbir şekilde etkisi karşı tarafa geçmez. Kendi kendinize yırtınırsınız zaten. İki kere iki dört. Bir de şöyle bir şey var bakın. Kısa net öz konuşacaksınız böyle ciddi konularda. Bir kadın, hepimiz biliyoruz değil mi? Ne kadar çok kavga ediyorsak, ne kadar çok öfkeli ve agresif davranıyorsak bir o kadar çok seviyoruzdur. Çok sevgimizden kaynaklıdır aslında çok konuşmamız ya da sinirlenince çok öfkelenmemiz. Bakın çok öfkeli değil, sadece ciddi ve net konuşmanız gerekiyor burada. Böyle bir durumda sizin bağırıp çağırmanız aynı hatayı tekrar yapsa tekrar bağırır bağırır susara dönüyor çünkü. Yani böyle bir şey için kavga edilmez çünkü bu kavga edilecek bir şey de değil yani. Bu direkt silip atılacak bir şey benim yani. Hepimiz için öyle olması gerekiyor. Ya da ciddi bir şekilde, tabii, tabii ki de tek de değil, önce bir şey, bu şekilde bir uyaracaksın. Uyarılarının hiçbir karşılığı yoksa karşı tarafta inanın değeriniz de o kadardır zaten. Yani önemsemiyordur yani, siz bozulmuşsunuz, üzülmüşsünüz, ağlamışsınız. Bu uyarıların sonunda düzelmiyorsa bakın ya farkında değildir size ne kadar zarar verdiğinin. Ciddi bir şekilde uyardıktan sonra farkına varır, varır, düzelir ya da varır düzelmez. Düzelmiyorsa demek ki fazla da hani mühim değildir sizin gitme ihtimalinizi gördükten sonra düzelmiyorsa hani gitsen de olurdur zaten. Asıl o gitsin deyin siz de silip atmanız gerekiyor. Şimdi uyarıya gelelim. Ben yine açtım ağzımı yumdum gözümü. Çünkü benim arkadaşlar çok öfkelendiren bir mevzu. Çok ciddi bir saygısızlık çünkü bu. Şimdi uyarıyı nasıl yapıyoruz kızlar? Şimdi meşguldünüz ya. En sonunda işte buluşma ayarlıyorsunuz. Telefonu açıp işte müsait değildim, işte yoğundum falan fişman, görüşelim, olur görüşelim. Ee, gününü saatini ayarlıyorsunuz. Buluşmaya gittiniz. Bakın buluşmada espri, sohbet, şu bu hiçbir şey yok. Yani e, siz oraya eğlence için, birlikte vakit, güzel bir vakit geçirmek için değil, siz karşı tarafı uyarmak için gidiyorsunuz. Çayınızı söylediniz, kahvenizi, kahvenizi söylediniz. İyiyim, sen nasılsın, nasılsın, iyiyim, yoğundum. Seninle konuşmam gereken bir durum var. Bazı rahatsız olduğum konular var diyorsunuz. Şimdi uyarı yaparken arkadaşlar on dakika içerisinde sizin bütün konuyu anlatmanız gerekiyor. Yani dallandırma, budaklandırma, küçültme ya da büyütme ya da dolaylama, bunların hiçbiri olmaması gerekiyor. Erkek beyninin kapasitesi belli zaten. <laughs> <laughs> Yani öyle, kusura bakmayın beyler ama maalesef ki öyle. Bu kapasitesi küçük anlamında da bir şey de demek istemiyorum daha doğrusu. Hani belli bir noktaya anca belli bir süre direkt sadece oraya odaklanıyor. Yani odak noktalarımız da farklı. Mesela biz kadınlar çok detaylı düşünebiliyoruz. Beyler maalesef çok fazla detaycı düşünmüyor. Bu sebepten dolayı sizin böyle çok fazla dallandırmadan, budaklandırmadan kısa, net, öz bir şekilde olayı anlatmanız gerekiyor. İşte geçen akşam okey masasında oyun oynuyorduk ve yanımızda iki tane arkadaşımız varken hiç kimse benim bu şekilde kıramaz, inciltemez, küçük gösteremez. Bu beni rahatsız eden bir konu. Ayrıyetten bugün <clears throat> onu yaptın, işte şu gün onu yaptın. Bir önceki gün bana bu şekilde davrandın. Bir sonraki gün güzel bir şekilde vakit geçiriyoruz ve ben bir kadınım, senin sevgilinim. Bana bu şekilde gururumu incitici konuşmalar yaptın ve bunlar benim için hassas noktalar. Bunların bir daha tekrarlanmaması gerekiyor şeklinde artık kendi dilinizde net bir şekilde karşı tarafa kendinizi ifade ediyorsunuz. Rahatsızlıklarınızı bildiriyorsunuz. O bunun karşılığında sizden af dileyip, özür dileyip bir daha tekrarlanmayacağını da söyleyebilir. Konuyu kavgaya dönüştürüp kapattırmaya da çalışabilir. Bakın konu kavgaya falan dönmeye kalktığı zaman net olarak çizginizi çizin. Ben şu anda bu konu hakkında söylenecek sözüm başka yok. Kavga etmeyeceğim seninle. Takdir senin, tekrar yapıp yapmamak. Karar senin. Topu karşı tarafa atıyorsunuz kızlar. Bundan sonra tekrar edip etmemek, tekrar etmesi halinde neyin bir bitişin gerçekleşeceğini, o mesajı verdiniz mi karşı tarafa? Verdiniz. Tekrar ederse ayrılmanız lazım zaten. Bitirmeniz lazım. Yani şöyle tamamen kopmanız, uzaklaşmanız lazım. Bu arada sizden diyelim ki çok özür diledi, hatalarımın farkına varacağını söyledi ve sizden af diledi. O günü o şekilde bitiriyorsunuz. Bakın cıvıtma şudur budur. O gün kısa, işte yemeğinizi yediniz, artık kalkalım eve geçmem lazım. Yorgunum, sabah işe gideceğim. İşte kardeşimle şu işim var, izinliyseniz anneme şu konuda yardım edeceğim. Onu yapacaksınız, bunu yapacaksınız. O gün kalktınız. Şimdi ikinci maddemiz neydi? Uyarı. Geçelim üçe. Şimdi güzellerim. Öncelikle sınırımızı koyduk. Sonrasında uyarımızı verdik ve bizden af diledi, özür diledi ve bir daha gerçekleşmeyeceğini söyledi. Gelelim üçüncü adıma, mesafe. Arkadaşlar bakın, uyarıyı verdikten sonra ertesi günü aynı olamazsınız. Çünkü siz ciddi anlamda belli bir konuda rahatsız oldunuz, belli birkaç konuda ve karşı tarafı uyardınız. Bir süre mesafe arkadaşlar. Yani anında direkt aşkım, canım, çiçeğim, böceğim, çay içelim, çorba içelim, eve gidelim, sinemaya gidelim, okey'e gidelim, oturalım, tatile gidelim vesaire. Kızlar bunların hiçbiri sıfır. Bir süre mesafe. Yani nasıl mesafe? Şöyle söyleyeyim size. Bir kere kesinlikle evine gitmeyin. Asla. Bakın kesinlikle. Ceza vermeniz gerekiyor zaten her şeyden önce. Belli bir süre ceza.
Sonrasında tatile de gitmeyin. Efendime söyleyeyim, e, romantik bir yerlere de gitmeyin. Yani bir süre mesafe, çay olabilir, kahve olabilir, alışveriş olabilir. Ne bileyim işte yani bir süre mesafe, anladınız, anladınız mı? Haftada üç kere görüşüyorsanız, iki kere görüşüyorsanız bire düşürün. Her aradığında müsait olmayın. Kesinlikle planlı bir şekilde görüşün. Öyle şak diye aşkım geldim kapıdayım ya da aşkım akşam müsait misin geliyorum. İşte aşkım işte gece yazdı, aşkım sabah kahvaltıya gidelim falan. Bakın bunları kabul etmeyin. Bir süre mesafe koymanız gerekiyor. Önce bir sizi tekrar gönlünüzü alıp kalbinizi sizi tekrar kazanması gerekiyor kızlar aslında. Yani size bir için birazcık çaba sarf etmesi gerekiyor ve size aynı şey yaptığı zaman neyle karşılaşacağını görmesi gerekiyor. Bakın bu maddeler çok önemli. Zaten genel olarak her zaman müsait olmayın diyorum ama böyle bir durumda ekstra bir şekilde yani hani müsait olmamanız gerektiğini söylüyorum. Bu üç maddeyi uygulayın. Diyelim ki işte bunları yaptınız, tekrar eskisi gibi. Bence hiç uğraşmaya değmez. O çünkü tam bir hayvan oğlu hayvandır. <laughs> Yani zaten bugün size siz daha sevgiliyken bu şekildeyse yani evlilikten sonra ne olacağını artık siz düşünün ya da ileri bir boyutta ne olacağını siz düşünün. Ya boşuna sizin için zaman kaybı olur. Boşuna, çünkü her insan insanın hayatında gerçekten iz bırakıyor. Böyle insanlar daha acı, daha kötü tecrübelerle iz bırakabilir. Sizin özgüveninizin sarsılması da, bence özgüveninizi hiç kimse sarsamamalı. Kat'i yani. Çünkü her, her, her kadın çok güzeldir. Net olarak yani mottomuz bu. Siz çok güzelsiniz. Sizi hak eden biriyle olmanız gerekiyor. O sizi hak etmiyorsa, bu hak hukuktan kastım zengin olması, yakışıklı olması, o olması, bu olması asla değil. Duruşuyla, bakışıyla, size ne kadar size özel hissettirdiğiyle hak etmesi lazım. Tamamen burada mevzumuz karakter, üslup, duruş, davranış vesaire vesaire bunlar. Bakın hani orada sizi hak etmekten kastım budur arkadaşlar. Bunlardan dolayı, bu sebepten dolayı siz çok özelsiniz. Sizin değerinizi bilenle birlikte olun derim. Bu uyarılara rağmen kendi davranışlarını düzeltmiyorsa. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.